Evet sevgili dostlar, herkese yeni bir pazar gününden merhaba. Bugün sizlerle çok güzel bir eee, İkinci Dünya Savaşı tankı paylaşacağım. Amerikan tank ağacını kasarken muhrip dediğimiz ağaçla eee, oynamaya devam ediyoruz. Arcade moddayız. Bu haritada bu tanklarla neler yapabileceğimizi, haritayı nerelerden gidebileceğimizi size göstermeye çalışıyorum. Bu tanklarda biliyorsunuz hedef isabetleme modern tanklardaki gibi yok. Biraz göz kararı atmanız gerekiyor ama esas konuğumuz M yüz dokuz değil. M yüz dokuzdan sonra altı tane namlusu bulunan uzaylı tankı gibi bir canavar var. Onu size göstermek istiyorum. Güzel bir maç çıkarttık. Gerçekten güzel bir galibiyet aldık. Bu arkadaşlar, yani o anki oynadığın andaki hangi kamerayı kullandıysan o kamerayı şu anda iki numara kullanıyor. üç numara sinematik, sinematik kameraya geçiyoruz. Buradan yine uzaklara bir yerlere bakıyoruz. M yüz dokuzu görüyorsunuz. Bütün böyle yakışıklılığıyla, yani acayip güzel bir tank. Tabii ki bunun komutan yeteneklerini fullemeniz gerekiyor. İşte donanımlarını fullemeniz gerekiyor. Bu haritada böyle ara yollardan A bölgesinden çıkıp düşmana böyle pek fazla gözükmeden düşmanın olmadığı tarafları tutmaya çalışarak ilerliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aralardan nerelerden geçip, bu oyun böyle ama yani buralardan, eee, bir şeyler yapmanız lazım ki düşmanı ansızın yakalayıp skor alabilirsiniz. Yoksa spot olduğunuz takdirde bu tarz tanklarda zırh diye bir şey yok arkadaşlar. Eğer zırhsız yakalanırsanız gerçekten büyük sıkıntı olur. Ee, çok geniş haritalar, çok gerçekçi haritalar. Bundan dolayı da işte gözünüzü dört açmanız gerekiyor. War Thunder'ı ilk yüklediğimden beri biraz da ondan sohbet edeceğiz. Memnun muyum? Yani neler yaptık bugüne kadar? Hangi tankları aldık? Ağacı kastık, neler yaptık falan. Bunları size göstereceğim arkadaşlar. Böyle aralardan nerelerden gitmeye devam ederken War Thunder'da neler yaptım? Hangi tankları aldım? Bu arada bu maçtan sonra aynı videoda bir tane daha çok güzel bir maç paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Gördüğünüz gibi aralardan gittik. Düşmanı yandan yakalamaya çalışıyoruz. Çok güzel dört tane kill aldık bu maçta arkadaşlar.
War Thunder'la ilgili, e, bütün hani dört kaç aydır oynuyorum? Yaklaşık beş altı aydır oynuyorum oyunu. Bakalım bir ilerleme kat edebilmiş miyiz? Bakın burada F V dört bin beş var. Yani kill olarak aldık ilk killimizi bu maçta <laughs> dört bin beşi. Çok güzel bir şekilde aldık. Bu tankın tek bir kötü yanı var. on altı saniyede mi on beş saniyede mi ne dolduruyor mermiyi? Tabii komutan yet-, ilerlediğiniz sürece komutan yetenekleri bu süre daha da geriye düşüyor ama bakın burada A M X'e sıkacaktım ama topumu bozduğu için sıkamadım. Geri kaçtım. Bu sırada karşıda Tiger'lar beni görüyor. Çok yakın mesafeler. Bir tanesi hatta yüz metrede. Topumuz tamir olmadığı için sıkamadık. Hop. Gördüğünüz gibi abi gerçekten çok acayip hızlı bir tank ya. Çok keyifli bir tank. Şu an, e, benim kullandığım normal oyuncu kamera açısıyla görüyorsunuz. İkinci kili henüz almadık. Buradan hızlı bir şekilde düşmanın arkasına sarkma konusunda da çok güzel iş yapıyor bu tank. Bakın burada haritada gördüğüm düşmanı arkalamaya çalışıyorum. Yeniden arkalamaya çalışıyorum. M elli diye bir tank bu. Amerikan ağacında. Keyifli bir şey. Bakın şurada bir tane Sherman var. Bu oyundaki en sevmediğim olaylardan biri gerçekçi de oynasan, arcade de oynasan hani spotlanıp spotlanmadığını görmüyorsun. Bakın buradan önüme çıktı. <laughs> Adama yağdırıyorsun ya. Çok keyifli bir tank. Gerçekten inanılmaz. Bu oyunu keyifli yapan şeyler aslında bu eski model tanklarla oynamak. Zaten yeni model tanklarla biraz mertlik bozuldu yani. Yok termal kamerasıydı, yok tankın üzerinde füzesiydi, bilmem nesiydi. Delme gücüydü falandı filandı derken yeni tanklarda biraz mertlik bozuldu arkadaşlar. Ama, e, bu eski çağdaki tanklarda gerçekçi mod oynamayı seven çok insan var. Özellikle eski oyuncular sürekli gerçekçi mod oynuyorlar. Bakın düşmanı arkaladık. Abi müthiş ya. Harbiden müthiş. Vuruş. Yani tabii ki makinalı tüfek gibi sıkmıyorum. Bunun belli bir limiti var. Belli bir salvo atabiliyor. Yani altı mermiyi aynı anda atıyor düşman ama bunu en fazla iki salvo mu üç salvo halinde mi ne yapıyor? Şu an mesela, e, diğer mermiye geçtik. altı tane mermimiz var. Tek salvo hakkımız var bunda. Evre yeteneği güzel bir tank. E, atış bakın gördüğünüz gibi bir kill daha aldık. Dördüncü kill'i aldık. Füzeyle bir tank avladık. Bakın.
Çok iyi. Müthiş. İnfilak ettirdik direkt. Yandan yakaladık adamı. Bu da dördüncü killimiz oldu zaten. Maçta dört tane kill aldık. Kafayla yapmışlar. Mermileri nasıl yüklüyorlar? Yani ilginç. Bakın gördünüz mü nasıl müthiş. Çok güzel işler yapıyor. Tabii kill alamadık o sefer ama. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar oyunda neler yaptık. Şimdi Almanya'da çok bir şey yapmadım. Almanya'da sadece iki tane premium aracım var. Bir de ağaç kasıyorum. Kastım ağaçta rütbe üçteyim arkadaşlar. Panter'e az bir şey kaldı kasmama. Oradan rütbe dörde geçeceğiz. Ee, burada yapmak istediğiniz en önemli şey arkadaşlar mürettebat olmalı. Yani mürettebatı ne kadar çabuk eğitirseniz, mesela şu an gördüğünüz gibi, e, bunlar az bir şey artmış. Ha, bu mürettebat daha hızlı nasıl eğitirsiniz? İşte para burada devreye giriyor arkadaşlar. Şuradan beş bin tane altın kartal alıyorsunuz. Birçok tankınızın, uçağınızın personeline hızlı bir şekilde kasabiliyorsunuz. Yani sadece yüz altın kartala bin beş yüz, bin altın kartala on yedi bin beş yüz yıldız alarak tankınızı personeli çok daha hızlı kasabilirsiniz. Burada mesela yükleyicide şu an, e, keskin görüş falan ne işe yarıyor yükleyicide onu da anlamadım ama burada hedefleme var, menzil hesaplama var. Yani menzil hesaplama önemli bir şey arkadaşlar. Ee, uzun mesafelerde özellikle isabetli vuruşlar yapmanızı sağlıyor. Burada da şunu da son altmış sekiz kalmış, harcamayalım. Bakın burada mesela ne kalmış? altmış sekiz topçu hedefleme tutarlı. Onu da koyalım. Böyle personellerinizi geliştiriyorsunuz. Almanlar da bu şekil. Yani tanktan başka bir şeyim yok Almanlarda. Gelelim Amerikanlara. Amerikan Kara Kuvvetleri'nin arkadaşlar rütbe dörtteyim. Fakat bu ilk izlediğiniz maçtaki tankım şuydu. M elli. Ondan önceki de M yüz dokuz. Ya bu M yüz dokuzun bu rütbe dörtte ne işi var ben hala anlamış değilim yani. Çünkü daha modern bir tank, daha vuruş gücü yüksek bir tank. Bunun burada ne işi var ben gerçekten anlamadım. M elli altı var. Eğer yakaladığı takdirde kendi bir yarında acayip bir delme gücü var. Çok güzel iş çıkartabiliyorsunuz burada. Şimdi buradayım. Şu T doksan ikiyi kasıyorum burada. Şu tankı almak istiyorum en son leveldeki. Rütbe yedi oluyor. Ee, yolumuz var daha yani. Şunu da bitirdikten sonra buradan işte buralara geçeceğiz. Bunları kasmak kolay değil ama şöyle bir şey yapabiliyorsunuz. Yine burada para devreye giriyor. Eğer altın kartalınız fazla fazla varsa mesela kırk bin kalmış. kırk bin X P'yi sekiz yüz doksan bir altın kartala tık diye tamamlıyorsunuz ve orayı açmış oluyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani tık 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 eğer altın kartallarınız çok varsa, paranız çok varsa buraları açabiliyorsunuz böyle.
Yani ama para kesinlikle sizi sadece personelinizi hızlı geliştirmeye ve araçlarınızı hızlı açmaya yarıyor. Sizin iyi oynamanıza yaramıyor. Sizin istediğiniz kadar paranız olsun, istediğiniz kadar iyi tankınız olsun. Siz eğer düşünerek oynamıyorsanız, harita takibi yapmıyorsanız bir yerde ölüyorsunuz yani. Bir boka yaramıyor çok fazla. Biraz oynayarak öğrenmek bu oyun en iyisi. Özellikle benim size tavsiyem, e, premium araçlarla tank kasın, ağaç kasın ama bu sadece kasıp kasıp geçmeyin. Bir tane şurada ayrı bir liste oluşturun arkadaşlar. Mesela kara tank ağacı diye ayrı bir slot oluşturun şu alt tarafta. Eski model tankların da donanımlarını kasmanız lazım. O donanımları açmanız için premium araçlardan aldığınız X P bu işe yaramıyor. Bunları açabilmeniz için bu tanklarla oynamanız gerekiyor. Düşük level tanklarla. Şu modifikasyonu, içindeki modifikasyonu tamam paranız varsa altın kartalla da açıp takabilirsiniz. Ama oynayarak bunları geliştirirsiniz ya da çok kritik olan bazı ayarlar var. Mesela yatay sürücü, silah ayarı, işte filtreler, süspansiyon, palet. Bunları altın kartalla mesela fren sistemi otuz iki altın kartalmış verdim, hop tamamladım. Hemen böyle tamamlayıp geçebilirsiniz. Burada ne var? Sis bombası atabiliyorsunuz mesela. Gerek var mı? Bence şu an gerek yok. Ha, kritik bir şey ama şu an gerek yok. E ne kasabiliriz burada başka? Şu çok önemli değil bence. Geriye kalan özellikler, e, hafif tanklarda, zırhı olmayan tanklarda çok bir işe yaramıyor. Çok da bir şey kalmadı. Mesela bu, e, yakın mesafe patlayıcılı bir mermi. Bunu da a-, araştırıp açabilirsiniz. Ekstra bir şey. Mesela uçaklara, helikopterlere atabilirsiniz. Yani tam değmeden yakın mesafeden patlayıp düşmana hasar verebiliyor. Yani bunu araştırabilirsiniz. Onun dışında silah ayarı. Bakın bunlar önemli ayarlar. Bunları hemen kastık, bitirdik. Burada iyileştirilmiş tamir kitini kasabilirsiniz. Ben buradan onu kasalım. Ondan sonra, ondan sonra arkadaşlar bu kastığınız ağaçtaki tanklarla mutlaka oynayın. Ee, oynadıkça ancak gelişebilirsiniz. Birebir oynamanız lazım. Hani arcade modlarda alın. Burada beş tane altı tane tankınız var. Arcade modda o tankın değişkenlerini, o ağacın değişkenlerini ancak oynaya oynaya tecrübe etmeniz lazım. Ve bu oyun maalesef çok fazla emek gerektiren, emek isteyen bir tank. Yani şurada gördüğünüz gibi M elli tankı. Biraz önce maçta izlediğiniz tank. Yani günde en az üç saatinizi falan, iki buçuk üç saatinizi bu oyuna vermeniz gerekiyor. Adam akıllı öğrenmeniz için. Ben altı aydır oynuyorum. Bu oyunu senelerdir oynayan insanlar var. Biraz videolar izleyerek, biraz ondan bundan kaptıklarımızla, biraz kendi tecrübelerimizle Bir şeyler yapmaya çalıştık. Böyle ayrı bir slot, slot oluşturabilirsiniz. Ayrıyetten buraya sekiz yüz altın kartal verip bir slot daha açabilirsiniz. Veya bu slota ne eklersiniz? Bunlar işte yedi bir ara geldiğinde, yedi buçuk bir ara geldiğinde buraya arkadaşlar hava top tier'de mesela benim ne var? Düşük P R'da, sekiz B R'da helikopter var. Bu helikopteri o düşük tank ağacına ekleyip düşük bir yerdeki tanklarla gerçekçi maça girebilirsiniz. Helikopter olarak düşük bir yerdeki helikopterleri takabilirsiniz. Amerikan'da tanklarım bu şekilde. Şuradan buradan bunu kasıyorum arkadaşlar. Şunları şu an kasmıyorum çünkü zaten bu seviyede premium araçlarım var. Şu ağacı bitireyim. Hafif tanklar zevkli oluyor. Ondan sonra bu ağaca geçeceğim zaten. Helikopterlerde ne durumdayız? Amerikanlarda A H altmış dört helikopterimiz var. Amerikanlarda A H altmış dört helikopterimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok keyifli bir helikopter. Roketleri Rus roketleri kadar hızlı değil ama Rus roketlerinden daha yüksek, e, Rus helikopterlerinden daha yüksek manevra yeteneğine sahip. Hepsini detaylı tek tek saatlerce incelemeyeceğim. Çok fazla sizi yormak istemiyorum. Helikopterde ne durumdayız? Şu çok güzel. Şunu özellikle almak istiyorum. E, bunu kasacağım daha sonra ama onun öncesinde şunu, e, kasmaya devam etmek istiyorum. Buradan araştırmayı hızlandır deyip altın kartalla da bitirebilirsiniz. Bakın yüz otuz iki bin üç yüz X P'ye iki bin dokuz yüz kırk bir altın kartal istiyor. İstesek şu an açabiliriz ama harcamak istemiyorum. Altın kartalları donanım ve personel kasmakta ben kullanmak istiyorum daha çok arkadaşlar. Helikopterlerde bu şekilde düşük P R, bunlar beşinci seviyeden itibaren giriyor ve bunları alabilmeniz, kullanabilmeniz için, e, tanklarınızın en az rütbe beşe ulaşması gerekiyor arkadaşlar. Rütbe beş tank ve rütbe beş uçağa ulaştıktan sonra bunları, e, filonuzda oynayabiliyorsunuz. Uçaklara gelecek olursak da hava top tier'de, yani uçak durumumuz bu şekilde. Şu an işte bunlar premium uçaklar. F yirmi, F dört S Phantom, F beş C, bunlar benim premium uçaklarım. Bunlarla, e, kasmaya devam ediyorum. Normal ağaç gelecek olursak en son geldiğim yeni havada şu an bu, e, hava jet altı buz seviyedeyiz. Hava kuvvetlerinde de Amerikanlarda biraz daha ilerideyiz arkadaşlar. Bayağı bir kastırttık. Rütbe altıya ulaştık şu anda. Rütbe beşteki F seksen altı, F yirmi beşin de, e, kasmaya devam ediyoruz. elli sekiz bin X P'si kalmış. Onu da bin iki yüz doksan sekiz altın kartal karşılığında açabiliyoruz. Ben bu F seksen serilerini çok sevdim. Gerçekten makinalı tüfekleri bir efsane.
Şu F seksen altı ve F seksenlerin. Bunların mesela şu an ne var bende gelişmiş olarak burada F seksen var. Bunların da aynı şekilde modifikasyonlarını, e, Altın Kartal'la hızlı bir şekilde iticilerini, uçak iskeletini, kompresörünü bakın kasmışız. Yapmanız gerekiyor. Bu uçaklarla ne zaman keyif alırsınız? Bütün bu donanımları açtıktan sonra şu G tulumu çok fark etmiyor bu uçaklarda ama şu bütün donanımı ka-, açtıktan sonra gerçekten uçağın tam potansiyelini kullanabileceğiniz, e, şeyler yaşayabiliyorsunuz. Ona göre de bakın tekrar burada hepsinin farklı farklı modifikasyonları var. E, burada mesela bomba atabilmek için bunlar var. Burada kompresörü kasacaksınız tekrar. Uçağı o zaman anlarsınız. Yani aa bu uçak böyle mi gidiyormuş, böyle mi dönüyormuş, bu roketi mi atıyormuş falan diye, e, şeyler yapabilirsiniz. Bakın ikinci silahlarında mesela bunun ne var? Mesela burada bu füzeler var ama bu füzeleri takamıyoruz. A I M yedi C Sparrow füzeleri. Güzel bir füze ama bu seviyede güzel bir füze olmasına rağmen takamıyoruz. Niye takamıyoruz? Çünkü füze donanımları modifikasyonlarda açık değil arkadaşlar. Bakın A I M yedi C füzesi ta burada. Bunu açabilmek için önce burayı kasmamız gerekiyor. Daha sonra bombacılar için bunları kasmanız gerekiyor. Ya bu oyun gerçekten emek istiyor arkadaşlar. Vakit istiyor ama çok keyifli bir şeyleri başardığınız zaman da gerçekten bayağı keyifli olabiliyor. Ruslarda ne yaptık? Ruslarda da Rus ağacında da arkadaşlar yine tanklarımız bu şekilde, premium tanklarımız ve filo tanklarımız var burada. B M P aldım. <laughs> Acayip keyifli. Bununla da ilgili videolar gelecek. Ee, üzerindeki roketlerle i-, tank öldürebilmek uzun mesafede çok keyifli. Yani spotlanmadan ama a-, adamı yani gözükmeden yakalamanız gerekiyor. Özellikle açık arazide çok dikkatli olmanız gerekiyor. Yani yaşama şansınız yok. İnanılmaz. Vurdu mu götürürler size. Ama şu üzerindeki roketleri yönlendirebiliyor olmanız, eee, çok başka keyifli işler yapmanıza sebep veriyor ve aynı anda dört tane roket birden atabiliyorsunuz. Yani diyelim kalabalık bir düşman grubunun ortasına girdiniz. Hemen çat pat pat pat. Ha, bu arada roketler kilitlenmiyor. Rakibe kilitlenmiyor. O roketin o ra-, rakibi vurmasını beklemeniz gerekiyor. Ama zaten roketler çok hızlı gittiği için hemen attığınız gibi bir, iki, üç tanka, dört tankı aynı anda alabilirsiniz. Eğer şansınız varsa bir de öteki tankın arkasına geçip makinalı tüfeğiyle beşinci kili bile aynı anda alabilirsiniz. Bununla ilgili YouTube'da güzel shorts videoları var. Ee, Rusların havalarını, hava uçaklarını kasıyoruz ama biraz ağır kaldık. dört rütbedeyiz şu anda. Çünkü Ruslarda premium olarak, e, bir uçağım yok. Sadece Su otuz dokuz var. Bu yüzden Rus uçaklarıyla genelde ağaçta oynayarak kasıyorum. Su otuz dokuzla aldığıma biraz pişmanım açıkçası. Çok stratejik, güzel bir uçak ama, e, keşke bunu alacağıma M L'yi alsaymışım premium uçak olarak. Yani nerede o? Şu M L, MiG yirmi üç M L'yi alsaymışım çok daha, veya bunun yanına ekleyebilseymişim Haziran ayında çok daha keyifli işler yapabilirmişiz. Uçaklarda bu şekil. Rus, e, ağaç uçaklarında şöyle göstereyim. Low tier ağaç hava. Heh. Şu anki ağaç hava bu şekilde arkadaşlar. Şunlar takılı bende. Burada ekip al diyerek beş yüze bunu bir tık daha yükseltebiliriz buradaki ekip sayısını. Orada bu ekibi aldınız mı sadece uçak kategorisinde geçerli. Aynı ülkenin tank kategorisinde geçerli değil arkadaşlar. Bu ekip sayısını yükseltmek, slot, yeni slot açtığınız zaman, e, onlar için geçerli. Rus helikopterlerinde de K ellimiz var. Yine Haziran ayındaki indirimlerde almıştık. Buradan da ufak ufak hel-, Rus helikopterlerini de kasmaya başlıyoruz. Orada bu yeni geldi oyuna. Mi sekiz A M T diye bir helikopter. Bunu daha sonra vakit olursa inceleriz. Pervaneli uçakların da aynı şekilde dediğim gibi tam, e, performansı oynayıp keyif alabilmeniz için arkadaşlar bu donanımları kasmanız gerekiyor. Donanımları kastıktan sonra donanımlarla beraber tabii ki mürettebat da kasmanız gerekiyor arkadaşlar. Mürettebatta şöyle bir şey var. Bakın, yer hizmetinde silah bakımı diye bir şey var. Şunlar çok fazla işinize yaramıyor. Çünkü çok fazla havalimanına inemiyorsunuz yani. Ee, ana üstünüze dönüp. Ama şu silah bakımını mutlaka geliştirin arkadaşlar. Bunları olduğu gibi kasarsanız daha hızlı gelişirsiniz arkadaşlar. Bu arada, e, Amerikan tankı gösterdik. Alman tankı gösterdik. Eski seviyeleri gösterdik. Ha, Alman tank ağacını size göstermedim. Onu da göstereyim. Burada şu iki tankla kasıyorum. Rütbe üçteyim. Rütbe üçü bitirmek üzereyiz arkadaşlar ama bu oyunda şöyle bir saçmalık var. World of Wargaming oyunlarında, World of Tanks'ta, World of Warships'te böyle bir saçmalık yok mesela. Yani şu ağacı böyle buradan başladınız ya. Bu ağacı sonuna kadar kasamıyorsunuz maalesef. Bakın burada yeni bir tank gelmiş. Ee, uçak savar tankı. Bu ağacı sonuna kadar kasamıyorsunuz. Maalesef çok büyük bir eksik bence bu oyunda. Bu ağacı kastıktan sonra mesela şurası açılmıyor, tamam mı? Burayı açabilmeniz için, buraya devam edebilmeniz için şu açılmayan ağaçlardan bir tanesini daha açmanız lazım. Yani en az üç tane aynı, e, rütbedeki ağacı açmanız gerekiyor. Yani şunu bitirdikten sonra şurayı da bitirmen gerekiyor ki şurası devam edebilsin. Yani tek bir çizgide devam edemiyorsunuz. Maalesef öyle bir şey yapmışlar. Ya bu oyunun güzel tarafları da var. Böyle insanı yoran saçma tarafları da olabiliyor. Ben çok keyif aldım. Ee, videoya like atıp shorts videolarını da izlerseniz eminim siz de keyif alacaksınızdır. Zaten güzel işler çıkarttığımız iki tane maç paylaştım sizle. Dediğim gibi silahlı İHA kullanmak ayrı keyifli arkadaşlar. Termal kamerayı bir açıyorsunuz. Adamlar kabak gibi ortadalar böyle. Hellfire füzelerini yapıştırıyorsun ondan sonra.